Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuş mesela Yakup peygamberle ilgili olarak şöyle bir bilgi aktarmış. Kardeşim Yakup da evlatlarına sizin için Rabbime istiğfar edeceğim. Hele cuma gecesi bir gelsin derdi. Bakın, hele cuma gecesi bir gelsin diyerek cuma gecesinin önemine dikkat çekmiş. Yakup peygamber cuma gecesinin önemine dikkat çekiyor burada. Demek ki cuma gecesinde ne yapmak gerekiyor? Yakup peygamber şunu yapmış. Cuma gecesinde istiğfar. İstiğfar vaktidir cuma geceleri arkadaşlar. Yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz. Hele cuma gecesi bir gelsin diyor. Eğer o vakitte kalkamazsan gecenin ortasında kalk. Bunda da muvaffak olamazsan gecenin evvelinde kalk. Namaz kıl. Müminler için ve senden önce gelip geçen mümin kardeşlerin için istiğfar et. Bakın, şu an hayatta olan müminler için ve önceki inananlar için de istiğfar çekin buyurulmuş. Yani ne büyük ne önemli bir konu. Bu gecenin büyük feyzinden istifade edebilmek için buna dikkat çekmişler. Müminler için ve senden önce gelip geçen mümin kardeşlerin için istiğfar et buyurulmuş. Yani gerçekten çok önemli, çok büyük bir gece. Ve şöyle de bakın burada dua, nasıl dua edeceğimizi de öğretiyorlar bizlere. Ve şöyle de: Allah'ım beni günahlardan ömrüm boyunca uzak eyle. Bana merhamet eyle. Bana faydası olmayan şeylere teşebbüsüm sebebiyle bana acı. Razı olacağın şeylere yönelmeyi bana nasip et. Ey gökleri ve yeri yoktan var eden celal, ikram ve erişilmez izzet sahibi olan Allah'ım. Ya Allah, Ya Rahman, celalin hakkı için, nurunun hakkı için kitabını bana öğrettiğin gibi ezberimde tutmayı da kalbime kolaylaştır. Razı olacağın şekilde okumamı nasip et. Ey semavat ve arzın yaratıcısı, celalin ve nurun hakkı için kitabınla gözlerimi nurlandırmanı, onunla dilimi açmanı, onunla kalbimi yarmanı, onunla göğsümü ferahlatmanı, onunla bedenimi yıkamanı istiyorum. Çünkü hakkı bulmakta bana ancak sen yardım edersin. Onu bana ancak sen nasip edersin. Her şeye ulaşmada güç ve kuvvet ancak büyük ve yüce olan Allah'tandır. Bakın ne muhteşem bir dua arkadaşlar. Bu duayı açıklama kısmına şöyle ben bırakıyorum. Bakın şimdi hemen canlı yayının açıklama kısmına hemen yazıyorum bunu unutmadan. Çünkü sonra unutabiliyorum bazen arkadaşlar, kalıyor. Hakkınızı helal edin. Duayı şu an açıklama kısmına kaydettim. Evet, yeni gelen kardeşlerimiz için tekrar okuyorum.
Allah'ım beni günahlardan ömrüm boyunca uzak eyle. Bana merhamet eyle. Bana faydası olmayan şeylere teşebbüsüm sebebiyle bana acı, razı olacağın şeylere yönelmeyi bana nasip et. Ey gökleri ve yeri yoktan var eden celal, ikram ve erişilmez izzet sahibi olan Allah'ım. Ya Allah, Ya Rahman, celalin hakkı için, nurunun hakkı için kitabını bana öğrettiğin gibi ezberimde tutmayı da kalbime kolaylaştır. Razı olacağın şekilde okumamı nasip eyle. Ey semavat ve arzın yaratıcısı, celalin ve nurun hakkı için kitabınla gözlerimi nurlandırmanı, onunla dilimi açmanı, onunla kalbimi yarmanı, onunla göğsümü ferahlatmanı, onunla bedenimi yıkamanı istiyorum. Çünkü hakkı bulmakta bana ancak sen yardım edersin. Onu bana ancak sen nasip edersin. Her şeye ulaşmada güç ve kuvvet ancak büyük ve yüce olan Allah'tandır. Evet, bu duayı 3, 5 veya 7 cuma yap. Allah'ın izniyle duana icabet edilecektir. Bakın burada diyor ki bir kere yap bırak demiyor. 3, 5 veya 7 cuma, yani 7 hafta boyunca. 3 hafta boyunca bir yap. Duana icabet göremediysen onu 5'e çıkart. Yani 5 hafta devam et. 5 haftada da bir icabet göremediysen 7 haftaya çıkart. Demek ki neymiş? Duayı bir kere edip ondan sonra bırakmak yok. Duanızın peşine düşeceksiniz arkadaşlar. Duanızın karşılığını bekliyorsanız eğer duanızın peşine düşeceksiniz. Yani ısrarcı olacaksınız. Nasıl birçok şeyde bu dünyadaki isteklerimiz hususunda nasıl ısrarcıysak eğer dualarımız hususunda da çok ısrarcı olacağız. Bu duayı yapan hiçbir mümin cevaptan mahrum kalmaz. İbn Abbas radıyallahu anh der ki, Hazreti Ali radıyallahu anh 5 veya 7 cuma geçti ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme aynı önceki mecliste tekrar gelerek, Ya Resulallah, daha önce 4-5 ayet ancak öğrenebiliyordum fakat unutuyordum. Bugün ise artık 40 kadar ayet öğrenebiliyorum ve unutmuyorum. Allah'ın kitabı sanki gözümün önüne geliyor gibi oluyor. Eskiden hadisi dinliyordum da arkadan bir tekrar etmek istediğimde aklımdan çıkıp gidiyordu. Bugün hadis dinleyip sonra onu bir başkasına istediğimde ondan tek bir harfi kaçırmadan anlatabiliyorum dedi.
Hazreti Ali Efendimiz bakın bunu söylüyor Peygamberimize. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu söz üzerine Hazreti Ali radıyallahu anh'a, ey Hasan'ın babası, Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki sen kamil bir müminsin buyurdu. Yani Hazreti Ali Peygamber Efendimiz'den böyle bir hitabı, böyle bir müjdeyi alıyor. Ve böyle bir müjdeyi peygamberden duymak ne kadar büyük bir ikram arkadaşlar. Bu gece teheccüd vaktine mutlaka kalkmayı unutmayın. Teheccüd vakti çok önemlidir. Özellikle bu gece arkadaşlar. Her perşembeyi cumaya bağlayan gece gök kapıları ardına kadar açılır. Melekler sizlerden yapılacak olan duaları beklerler. Yapılacak olan nafile ibadetleri beklerler. Kur'an-ı Kerim okumaları, ayet okumalarını beklerler. Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme salatü selam okumalarınızı beklerler ve ulaştırırlar Allah'ın izniyle. O yüzden bu gece özellikle teheccüd vaktinde uyumayalım. Bol bol dua edelim arkadaşlar. Rabbim bütün dualarınızı makbul buyursun. Gazze'deki kardeşlerimize de dua edin. Unutmayın inşallah. Benim için de dua ederseniz sevinirim arkadaşlar. Rabbim bütün günahlarımızı affeylesin. Hepimize Şafi ismiyle şifa ihsan buyursun inşallah. Evet, bu güzel bilgileri arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın ve yayınımızı beğenmeyi de unutmayın. Yorum kısmına da bir amin yazarsanız bu dualarımız için çok önemli bir dua var yayında. Açıklama kısmına da yazdım. Bir amin yazarsanız eğer çok sevinirim arkadaşlar videomuza. Daha fazla kardeşimize de ulaşır belki. Onlara da bilgi, bildirim gider. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Kendinize iyi bakın. Cuma gecemiz mübarek olsun. Cumamız da şimdiden mübarek olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Şu an yayından çıkmadan önce bütün dostlarımızdan ricamız hemen yayınımızı beğenelim. Kim beğenmediyse bir beğeni versin bir zahmet. Çünkü diğer kardeşlerimiz de mahrum kalıyor bildirim gitmediği zaman. 2-3 gün sonrasında bildirim gidiyor. İşte bu videoyu beğenmediğinizden kaynaklı arkadaşlar. Beğeni verin bir zahmet. Rabbim bütün <clears throat> desteklerinizi de inşallah dergah-ı izzetinde makbul buyursun. Hoşça kalın. Gecemiz mübarek olsun. Gecemiz nur olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.